iki. Jean nasıl Champ'a dönüştü? Bir sabah Montfermeil'e gitme kararı vermesi halinde belediyenin muallakta kalacak olan acil işlerini önceden halletmek için bürosunda çalışan Monsieur Madeleine'e müfettiş Javert'in kendisiyle görüşmek istediği bildirildi. Bu ismi duyan Monsieur Madeleine'in yüzünü elinde olmadan hoşnutsuz bir ifade kapladı. Karakoldaki olaydan sonra Javert ondan her zamankinden daha fazla uzak durmuş, Monsieur Madeleine ise onu bir daha hiç görmemişti. "İçeri alın," dedi. Javert girdi. Monsieur Madeleine, şöminenin yanındaki masasında devriye polislerinin hazırladıkları şikayet tutanaklarını inceliyor, elindeki kalemiyle notlar ekliyordu. Javert'in içeri girmesini umursamadı. Kendini zavallı Fantine'i düşünmekten alamıyor, müfettişe karşı soğuk davranmayı uygun buluyordu. Javert kendini saygıyla selamlasa da sırtı dönük oturan belediye başkanı başını ona çevirmeden dosyasına notlar eklemeye devam etti. Çalışma odasında birkaç adım atan Javert sessizliği bozmadan olduğu yerde bekledi. Javert'in kişiliğini bilen, uygarlığın hizmetindeki bu vahşiyi, Romalı, Spartalı karışımı, yarı keşiş yarı asker bu garip adamı, yalan söylemeyi beceremeyen bu muhbiri, bu dürüst hafiyeyi uzun süreden beri gözlemleyen Monsieur Madeleine'e karşı beslediği eski ve gizli nefreti, Fantine konusunda belediye başkanıyla tartıştığını bilen bir bilge o anda Javert'i inceleseydi şöyle diyecekti. Bu adamın başına neler gelmiş olabilir? Bu dürüst, açık, içtenlikli, namuslu, ağırbaşlı ve zalim vicdanı tanıyanlar Javert'in büyük bir iç hesaplaşma yaşadığını anlayabilirlerdi. Javert'in aklından geçen her şey yüzüne yansırdı. Şiddete eğilimli insanlarda olduğu gibi ani bir dönemecin eşiğindeydi. Yüzünü asla böyle garip ve anlaşılmamış bir ifade kaplamamıştı. İçeri girdiğinde kinin, öfkenin, kuşkunun izlerini barındırmayan bir bakışla Monsieur Madeleine'in önünde eğilmiş, koltuğunun birkaç adım gerisinde durmuştu ve şimdi asla ılımlı davranmayı bilmemiş ve her zaman sabırlı davranmış bir adamın naif ve soğuk katılığıyla adeta hazır ola geçmişçesine duruyor, şapkasını eline almış, gözlerini önüne eğmiş bir halde tek bir söz etmeden, hiç kımıldamadan, içten bir alçak gönüllülük ve dingin bir boyun eğmişlikle subayın karşısında bir askerin, yargıcın karşısında bir suçlunun ifadesiyle belediye başkanının yüzünü kendisine dönmesini bekliyordu. Ona atfedebileceğimiz tüm duygular, tüm hatıralar gibi yok olmuştu. Granit gibi sert olduğu için içine nüfuz edilemeyen bu yüzde kasvetli bir hüzün vardı. Tüm benliğinden alçalmanın, kararlılığın ve cüretkar bir bezginliğin soluğu yayılıyordu. Nihayet kalemini masaya bırakan belediye başkanı iskemlesinde yan dönerek sordu.
Evet Javert, ne oldu? Kendini toplamak istermişçesine bir an sessiz kalan Javert, sükunetini koruyarak hüzünlü bir heybetlilikle sesini yükseltti. Sayın Başkan, bir suç işlendi. Ne suçu? Alt kademedeki bir görevli bir yöneticiye ciddi bir şekilde saygısızlık etti. Bu olayı bilginize sunmayı bir görev olarak kabul ederim. Bu görevli kim? Diye sordu Monsieur Madeleine. Ben, dedi Javert. Siz mi? Ben. Peki bu görevli hakkında şikayette bulunacak yönetici kim? Siz Sayın Başkan. Monsieur Madeleine koltuğunda doğruldu. Bakışlarını yerden ayırmayan Javert kararlı bir ifadeyle devam etti. Sayın Başkan, sizden yetkinizi kullanarak beni görevimden azletmenizi istiyorum. Şaşkına dönen Monsieur Madeleine konuşmak için ağzını açsa da Javert ekledi. İstifa edebileceğimi söyleyebilirsiniz ama bu yetmez. İstifa etmek onurlu bir şeydir. Hata yaptım, cezalandırılmam, kovulmam gerek. Ve kısa bir sessizlikten sonra, Sayın Başkan, geçen seferinde bana haksız yere acımasızca davrandınız. Şimdi haklı olarak acımasızca davranın. Ah, şu işe bakın. Ama neden? Diye haykırdı Monsieur Madeleine. Bu saçmalık da neyin nesi? Ne anlama geliyor? Bana karşı nasıl bir suç işlediniz? Bana karşı nasıl bir haksızlık ettiniz? Kendinizi suçluyor, görev yerinizin değiştirilmesini istiyorsunuz. Kovulmayı istiyorum, dedi Javert. Tamam, kovulmayı. Çok güzel ama nedenini anlayamıyorum. Anlayacaksınız Sayın Başkan. Derin bir iç çeken Javert soğuk ve hüzünlü bir ifadeyle devam etti. Sayın Başkan, altı hafta önce o kız yüzünden tartışmamızın ardından öfkelenerek sizi ihbar ettim. İhbar mı ettiniz? Paris Emniyet Müdürlüğü'ne. Javert gibi nadir olarak gülen Monsieur Madeleine gülmeye başladı. Polisin yetki alanına müdahale eden bir belediye başkanı olarak mı? Eski bir kürek mahkumu olarak. Başkanın yüzü soldu. Bakışlarını yerden ayırmayan Javert devam etti. Öyle sanıyordum. Uzun zamandan beri bir benzerlik, Faverolles hakkında bilgi toplamanız, gücünüz, ihtiyar Fauchelevent olayı, nişancılıktaki yeteneğiniz, biraz sürüdüğünüz bacağınız, ne bileyim bir sürü saçmalık yüzünden böyle düşünüyor, sizin Jean Valjean olduğunuza inanıyordum. İsmi neydi dediniz? Jean Valjean, yirmi yıl önce Toulon'da Muhafız Birliği Komutan Yardımcısı iken tanıdığım bir kürek mahkumuydu. Söylenenlere göre bu Jean Valjean bir piskoposun evini soymuş. Ardından ana yolda küçük bir gezgin çocuğun parasını gasp etmiş. Sekiz yıldan beri nasıl olduğunu anlayamadığımız bir şekilde gizleniyor, her yerde aranıyordu. Düşündüm, nihayet o suçu işledim. Öfkeyle karar vererek sizi emniyet müdürlüğüne ihbar ettim.
Dosyayı yeniden eline alan Monsieur Madeleine büyük bir kayıtsızlığı yansıtan ses tonuyla "Size ne yanıt verildi?" diye sordu. "Deli olduğumu söylediler." "Yani?" "Yani haklıydılar." "Ne mutlu ki bunu anlamışsınız." "Haklılar çünkü gerçek Jean Valjean yakalanmış." Elindeki kağıdı masanın üzerine düşüren Monsieur Madeleine, başını kaldırıp bakışlarını Javert'e sabitledikten sonra tasvir edilemez bir ses tonuyla "Bak şu işe," dedi. Javert sözlerine devam etti. "Sayın Başkan, neler olup bittiğini anlatayım. Aille Cloche civarında Champmathieu Baba adlı yaşlı bir adam varmış. Çok yoksulmuş. Kimse onu umursamıyormuş. Bu adamların nasıl geçindikleri bilinmez. Son olarak bu sonbaharda şeyin, neyse ismin ne önemi var, bahçesinde sirkelik elma çalarken yakalanmış. Duvarı tırmanıp dalları kırmış, hırsızlık yapmış. Yakalandığında elinde hala ağaç dalları varmış. Adamı hapse tıkmışlar. Buraya kadar anlattıkları sulh ceza mahkemesinin işi. Ama kader devreye girmiş. Zindanın koşulları kötü olduğu için sorgu hakimi Champmathieu'yu Aras'taki eyalet hapishanesine nakletmiş. Hangi suçtan dolayı yakalandığını bilmediğim ve iyi hali nedeniyle koğuş sorumlusu yapılmış eski kürek mahkumu Brevet, Aras hapishanesinde yatıyormuş. Sayın Başkan, Champmathieu daha içeri girer girmez Brevet, "Ama ben bu adamı tanıyorum, bir kürek mahkumudur. İhtiyar bana baksanıza, siz Jean Valjean'sınız," diye haykırmış. Şaşırmış gibi davranan Champmathieu'nun "Jean Valjean, Jean Valjean da kim?" demesi üzerine Brevet, "Soytarılık yapma, sen Jean Valjean'sın. yirmi yıl önce Toulon'da birlikte kürek mahkumuyduk," demiş. Champmathieu elbette ki inkar ediyor. Anlayacağınız gibi soruşturma derinleştiriliyor. Ben de bu davaya dahil oldum. İşte varılan sonuç. Bu Champmathieu otuz yıl kadar önce birçok yerde, özellikle de Faverolle'de ağaç budayıcısı olarak çalışmış. Ondan sonra izi kaybedilmiş. Uzun süre sonra önce Auvergne'de, sonra da araba tamirciliği yaptığını ve orada çamaşırcı bir kızı olduğunu söylediği Paris'te görülmüş. Ama bunlar henüz kanıtlanmadı. Hırsızlık yüzünden küreye mahkum olmadan önce Jean Valjean ne iş yapıyordu? Ağaç budayıcılığı. Nerede? Faverolle'de. Başka bir bulgu ise şu. Bu Jean Valjean'ın vaftiz ismi Jean, annesinin aile ismi ise Mathieu'ymiş. Hapisten çıktıktan sonra kimliğini gizlemek için annesinin ismini kullanıp kendini Jean Mathieu olarak tanıtmasını düşünmekten daha doğal ne olabilir? Auvergne'e gitmiş. O bölgenin şivesinden dolayı Jean, Jean'a dönüştüğü için ona Chan Mathieu diye hitap etmeye başlanmış. Bizimki buna hiç karşı çıkmayınca da sonunda Chan Mathieu olarak anılmış.
Beni anlıyorsunuz değil mi? Faverolle'de araştırma yapılıyor. Jean Valjean'ın ailesi ortada yok. Bilirsiniz bu sınıftan insanlarda aileler sıklıkla yok olup gider. Bunlar çamur olmadıkları zaman toza dönüşürler. Üstelik bu öykünün başlangıcı otuz yıl öncesine dayandığı için Faverolle'de Jean Valjean'ı kimse tanımıyor. Toulon'a başvuruluyor. Orada Brevet'ten başka Jean Valjean'ı tanımış olan iki kürek mahkumu daha var. Müebbet hapse mahkum olmuş olan Cochepil ve Chanel Dieu adlı bu iki kişi hapisten getirilip Champmathieu ile yüzleştiriliyorlar. Onlar da hiç tereddüt etmeden Brevet gibi bu kişinin Jean Valjean olduğunu söylüyorlar. Aynı yaşta, elli dört yaşındadır. Aynı boyda, aynı görünüşte, neticede de aynı adam. İhbar mektubunu Paris Emniyet Müdürlüğü'ne işte o dönemde göndermiştim. Yanıt olarak aklımı kaçırmış olduğumu ve Jean Valjean'ın Arras'ta adaletin elinde bulunduğunu söylediler. Jean Valjean'ı burada yakaladığımı sanırken bu durum karşısında nasıl şaşırdığımı tahmin edersiniz. Sorgu hakimine yazdım. Beni çağırttı. Champmathieu'yu gördüm. Ya sonra? Diye araya girdi Monsieur Madeleine. Javert kararlı ve hüzünlü bir ifadeyle yanıt verdi. Sayın Başkan, gerçek gerçektir. Öfkelensem de bu adam Jean Valjean'dı. Ben de onu tanıdım. Monsieur Madeleine alçak sesle, "Emin misiniz?" diye sordu. Javert derin bir inancı yansıtan o acılı gülümsemeyle güldü. Evet, eminim. Bir an düşüncelere dalarak gayri ihtiyari olarak masasının üzerindeki çanaktan mürekkebi kurutmaya yarayan bir tutam talaş aldı. Şimdi gerçek Jean Valjean'ı gördükten sonra böyle bir şeyi nasıl düşünebildiğimi anlayamıyorum. Beni bağışlayın Sayın Başkan. Altı hafta önce herkesin içinde kendisini aşağılayan ve dışarı çıkmasını söyleyen kişiye bu ciddi ve yalvaran gözleri yönelten Javert, bu kibirli adam farkında olmasa da bir doğallık ve ağırbaşlılık abidesiydi. Monsieur Madeleine bu yakarışa ani bir soruyla karşılık verdi. Peki adam ne diyor? Ah, elbette ki sonunun kötü olduğunu biliyor. Jean Valjean ise aynı suçu tekrarlamış oluyor. Çocuk olsa bir duvara tırmanmayı, bir dalı kırmayı, elmaları aşırmayı haylazlık sayarız. Ama bir yetişkin için bu bir suçtur. Bir kürek mahkumu için cinayet anlamına gelir. Duvardan atlayıp bir başkasının mülküne girme ve hırsızlık. Hepsi bu. Artık sulh cezada değil, ağır ceza mahkemesinde yargılanacak. Birkaç gün hapis değil, ömür boyu kürek cezası alacak. Üstelik gezgin çocuğun başına gelenler de dava konusu olacak elbette. Çabalaması gerekir, öyle değil mi? Evet, Jean Valjean hariç herkes böyle yapardı. Ama Jean Valjean sinsidir. Onu bu yanıyla da tanıdım. Bir başkası işlerin kötüye gittiğini hissedip çırpınır, bağırıp çağırır, çaydanlığın ateşte kaynadığını fark edip Jean Valjean olmayı kabul etmek istemezdi.
Oysa bu durumu anlamamış gibi görünüp benim adım Champmathieu, adım sadece bu diyor. Şaşkın görünüyor, aptalmış gibi davranıyor. Kendi bilir. Ah, o adam çok kurnazdır ama olsun, deliller ortada. Dört kişi onu tanıdı. Alçak ihtiyar mahkum olacak. Dava Arras Ceza Mahkemesi'nde görülecek. Tanık olarak oraya gideceğim. Yeniden işine dönen Monsieur Madeleine elindeki dosyayı sakince karıştırıyor, okuyor ve ara sıra işi başından aşkın biri gibi notlar alıyordu. Javert'e döndü. "Bu kadarı yeter Javert," dedi. "Aslında tüm bu ayrıntılar beni hiç ilgilendirmiyor. Boşuna zaman kaybediyoruz. Yapmamız gereken acil işler var. Javert, şimdi hemen Sansalve Caddesi'nin köşesinde ot satan Madame Buzepi'nin evine gidip arabacı Pierre Chenalon'u şikayet etmesini söyleyeceksiniz. Bu kaba saba adam onu ve çocuğunu az kalsın ezecekti. Cezalandırılması gerek. Ardından Montreux de Champigny Caddesi'nde Monsieur Chancela'ya gideceksiniz. Komşusunun oluğunun bahçesine yağmur suyu akıtıp evinin temelini zedelediğinden yakınıyor. Sonra polise şikayette bulunan Gilbert Caddesi'ndeki Dul Doris'e ve Gerard Black Caddesi'ndeki Madame Renée Bossy'ye uğrayıp zabıt tutacaksınız. Ama size çok iş yüklüyorum. Bana bir hafta ya da on gün içinde Aras'taki mahkemeye gideceğinizi söylememiş miydiniz? Daha önce Sayın Başkan. Ne zaman? Ama sanırım Sayın Başkan'a duruşmanın yarın olduğunu ve bu akşam posta arabasıyla yola çıktığımı söylemiştim. Monsieur Madeleine elini garip bir şekilde salladı. Peki dava ne kadar sürecek? En fazla bir gün. Karar yarın akşam açıklanır ama kararı beklemeyeceğim. İfademin dinlenmesinin hemen ardından geri döneceğim. Tamam, dedi Monsieur Madeleine ve eliyle Javert'e çıkmasını işaret etti. Javert gitmedi. Bağışlayın Sayın Başkan, dedi. Yine ne var, diye sordu Monsieur Madeleine. Sayın Başkan, size hatırlatmam gereken bir şey var. Nedir? Azledilmem gerekiyor. Monsieur Madeleine ayağa kalktı. Javert, onurlu bir insansınız. Size saygı duyuyorum. Hatanızı abartıyorsunuz. Zaten bu saygısızlık da bana karşı yapıldı. Javert, sizin mesleği bırakmanız değil, terfi etmeniz gerekiyor. Ben görevinizde kalmanızı uygun görüyorum. Javert, derinliklerinde pek aydınlanmamış ama katı ve iffetli bir vicdanın görünür gibi olduğu saf göz bebeklerini Monsieur Madeleine'e yönelterek sakin bir ses tonuyla "Sayın Başkan, ben sizin gibi düşünmüyorum," dedi. "Size bu konunun beni ilgilendirdiğini tekrarlıyorum," diye yanıtladı Monsieur Madeleine. Ama düşüncesinde ısrarlı olan Javert devam etti.
Abartmaya gelince hiçbir şeyi abartmıyorum. Bakın size düşüncelerimi aktarayım. Sizden haksız yere kuşkulandım. Bu önemli değil. Bir üstümden şüphelenmek suistimal olsa da mesleğimiz gereği herkesten şüpheleniriz. Ama sizin gibi saygın bir belediye başkanını, bir yöneticiyi bir öfke nöbeti sırasında öcümü almak için elimde hiç kanıt olmadan ihbar ettim. Bu ciddi, çok ciddi bir suçtur. Otoritenin bir görevlisi olarak sizin kişiliğinizde otoriteye hakaret ettim. Haslarımdan biri bunu yapsa onu mesleki yetersizliğinden dolayı kovardım. Bakın Sayın Başkan, bir şey daha söyleyeceğim. Hayatım boyunca suçlulara karşı hep acımasız davrandım ve haklıydım. Şimdi kendime karşı acımasız davranmazsam haklı olarak yaptığım her şey haksızlıklara dönüşecek. Kendimi diğerlerinden daha fazla kollamaya hakkım var mı? Hayır, nasıl olur? Başkalarını cezalandırıp kendimi muaf tutacağım. Ama o zaman bir sefilden ne farkım kalır? O alçak Javert diyenler haklı çıkacak. Sayın Başkan, bana iyilik yapmanızı istemiyorum. Başkalarına yaptığınız iyilikler canımı yeterince sıkmıştı. Halktan bir kızı burjuvaya, polisi bir belediye başkanına, alt kademedeki birini üstüne karşı haklı bulmaya dayanan bir iyiliği ben kötü niyetlilik olarak görüyorum. Toplum bu iyilik anlayışı yüzünden yozlaşıyor. Tanrım, iyi olmak çok kolay, önemli olan adil davranabilmek. Bakın, sandığım kişi olsaydınız size karşı hiç de iyi davranmayacaktım. Başınıza neler geleceğini görecektiniz. Sayın Başkan, herkes gibi muamele görmeliyim. Katilleri yakalarken, hırsızları şiddetle cezalandırırken kendi kendime hep "Bak bir suç işlersen, seni yakalarsam o zaman kendine dikkat et" diyordum. Suç işledim. Bunu kabul ediyorum. Olan oldu. Tamam, aşağılandım, işimden kovuldum. Olsun, kollarım var, çiftçilik yaparım, umurumda değil. Sayın Başkan, görevin gereklilikleri bir örnek istiyor. Sizden sadece müfettiş Javert'i azletmenizi istiyorum. Tüm bunları garip bir dürüstlük anlayışı olan bir adama özgü, anlam veremediğim tuhaf bir yüceliğin verdiği mütevazı, gururlu, umutsuz ve inançlı bir ifadeyle söylemişti. "Bakarız," dedi Monsieur Madeleine ve ona elini uzattı. Gerileyen Javert yabani bir ses tonuyla, "Bağışlayın Sayın Başkan ama bu mümkün değil. Bir belediye başkanı bir muhbirin elini sıkmaz." Sonra dişlerinin arasından ekledi. "Evet, muhbir. Polislik görevimi kötüye kullandığımdan beri sadece bir muhbirim." Sonra saygıyla selam vererek kapıya yöneldi. Geriye dönüp gözlerini her zamanki gibi önüne eğmiş bir halde, "Sayın Başkan, yerimi bir başkası alana kadar görevime devam edeceğim," dedi. Çıktığında koridorun döşemesinde uzaklaşan o sert ve kararlı adımları dinleyen Monsieur Madeleine düşüncelere daldı.